Bahar gelmiş, ne güzel.
Oh, ilk çiçekler açmaya başlamış.
Mis gibi kokuyorlar.
<laughs>
Kukuli, senin kanatların yok, sen uçamazsın. Hı? Hmm. Hı? Toriki, bu ne hal?
Ee, ne varmış halimde?
Sanki kutup ayılarıyla buluşmaya gidiyormuşsun gibi.
Ya da penguenlerle toplantım varmış gibi.
Ya da Eskimo'larla.
Tamam tamam anladık. Biraz kalın giyindim.
Biraz mı?
İyi misin Toriki?
Belki o atkıyı çıkarmalısın. Hem neden takıyorsun ki bu havada?
Bahar gelmesin diye.
Ne? Bahar gelmesin mi? Bahar gelsin ya.
Gelmesin.
İyi de neden?
Çok merak ediyorsanız söyleyeyim. Baharda sevmediğim şeyler oluyor. Yine olsun istemiyorum. Hem baharda mandalina da olmuyor.
Neler oldu ki?
Baharla alakalı olduğuna emin misin?
Tamam tamam anlatacağım. Ama sonrasında beni rahat bırakın. Geçen baharda şöyle olmuştu. Kışlık botlarımın bağcıkları yok. Çok rahat giyebiliyorum. Bahar ayakkabılarımınsa bağcıkları var. Ayakkabılarımı bağlamayı beceremiyorum. Bahar gelince sürekli düşüyorum. Sonra kışın kartopu oynayabiliyorum. Baharda ne oynayacağım? Dahası da var. Bahar geldi mi içimden dans etmek geliyor. Ama dans etmeyi bilmiyorum. Hı?
Hmm.
İşte bu yüzden bahar gelsin istemiyorum.
Ama Toriki, bahar sevilmez mi? Baharda tüm doğa uyanır. Çiçekler açar. Hayvanlar yavrular. Havada mis gibidir.
Sevmek zorunda değilim.
Hmm.
Üzüldüm Toriki'ye.
Ben de üzüldüm. Bahar çok güzel bir mevsim. Keşke ona bunu göstermenin bir yolu olsa.
Hmm. Belki de Toriki'ye baharı sevdirmenin de bir yolu vardır.
Hı?
Toriki!
Tık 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 cama vurmuş. Evet evet bu oymuş. Pencereyi açınca kokusundan bir hoş olmuş. Bağları bahçeleri çiçeklerle doldurmuş. Havaya toprağa suya öpücükler kondurmuş. Sarı sarı papatyalar, pembe beyaz goncalar, usulca fısıldıyorlar hoş geldin bahar. Mis kokulu yaseminler, menekşeler, sümbüller, birlikte söylüyorlar hoş geldin bahar. Tık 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 cama vurmuş. Evet evet bu oymuş. Pencereyi açınca kokusundan bir hoş olmuş. Bağları bahçeleri çiçeklerle doldurmuş. Havaya toprağa suya öpücükler kondurmuş. Sarı sarı papatyalar, pembe beyaz goncalar, usulca fısıldıyorlar hoş geldin bahar. Sivrisinek, bal arısı, telaşlı karıncalar, ciyak ciyak yavru kuşlar hoş geldin bahar. Hadi gelin hep birlikte baharı kutlayalım. El ele gönül gönüle eğlenelim coşalım. Hadi gelin hep birlikte baharı kutlayalım. El ele gönül gönüle eğlenelim coşalım.
Ha?
Hey!
Ne oldu Toriki?
Tamam anladık. Çilekler de mandalina kadar güzel. Ayakkabılarımı bağlamayı da öğrendim.
Evet, ayakkabıların bağlıyken top oynayabilirsin.
Bisiklet de sürebilirsin.
Tamam. Kartopu için kışı beklerim. Eğlenecek başka oyunlar da var. Ama ben gerçekten güzel dans edemem.
İyi de dans içinden geldiği gibidir. Güzeli ya da yanlışı yok ki.
Ama Kukuli çok güzel dans ediyor.
Evet, çünkü onun içinden öyle geliyor. Sen de içinden nasıl geliyorsa öyle dans et.
Benimle dalga geçmiyorsunuz değil mi?
Çiçeklerle doldurmuş. Havaya toprağa suya öpücükler kondurmuş. Sarı sarı papatyalar,
Baharı seviyorum.
Yaşasın bahar!
mis kokulu
Yaşasın bahar!
Hoş geldin Bahar.
<laughs> Aa! Hayır! Olamaz! İmdat! Hayır! Olamaz! Aa!
Minky. Ne oldu Minky? Düştün mü?
Düşmedim. Yok, bir yerim acımıyor.
Neyin var Minky? İyi misin?
İyi değilim. Yarın toriki haftalık pimpon buluşmamıza geliyor.
Ee, raketi mi bulamadın? Hah, bak burada.
Raket değil sorun. Hiçbir şey bulamıyorum. Her yer çok dağınık.
Evet, odan çok dağınık.
Toriki geçen hafta dalga geçti benimle. Odanda fil mi besliyorsun? Ancak bir fil bu kadar dağıtabilir ortalığı dedi.
Ay, biraz kırıcı olmuş. Ama işte toriki bazen düşünmeden konuşabiliyor.
Bir de dedi ki deprem oldu da ben mi fark etmedim? Niye kitapların yerde dedi. Bir de dedi ki daha derli toplu yıkılmış evler görmüş.
Haksız sayılmaz.
Bir de dedi ki
Tamam Minky, ne dediyse dedi. Madem öyle, neden toplamıyorsun?
yarına yetişmez ki.
Biz yardım edersek yetişir.
Cidden mi? Yardım eder misiniz? Canım arkadaşlarım. O zaman hemen çalışmaya başlarsak saat ikiye kadar odayı toplarız. Saat üçte kitapları düzenlemeye geçeriz. Dört olmadan bulaşıklara geçmemiz lazım. Beş dedik mi çamaşırlar, altıda...
Gün zor olacağa benziyor.
Ha, ha, aa.
<laughs>
Hadi hadi. Programın gerisinde kalıyoruz. Daha yeri süpüreceğiz, çarşafları değiştireceğim. Of, çok yavaşsınız. Asla yetişemeyeceğiz.
Sakin ol Minky. Elimizden geleni yapıyoruz.
Ya elimizden gelen yetmezse? Ya toriki bana odamda ancak parmak üstünde yürüyebiliyorum. Bale yapmak için ne güzel ortam derse?
Üzülme Minky.
Üzülmek mi? Durmak için bahane aramayın. Hadi hadi devam. Bulaşıkları yıkayıp döneceğim. Durmak yok.
Ben de yoruldum. İşimiz de az kaldı. Yarına rahat rahat yetişir. Mola.
Heh, dakikada iki bardak yıkayabilirsem on beş dakikaya biter.
Hayır, olamaz. Yetiştiremedim. Hızlanmalıyım. Geç kaldım, geç kal. Ben her şeyi yetiştirmeye çalışırken siz keyif mi yapıyorsunuz?
Ama zaten bitti sayılır. Kısa bir mola verdik.
Mola mı? Mola mı? Aa! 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 Ay! Aa! Aa! Aa!
Minky, Minky iyi misin?
Neredeyiz biz?
Ne demek neredeyiz? Salondayız.
Burası salona benzemiyor.
Pek iyi görünmüyorsun Minky.
Mini minnacık fincanlar, incili mercan fincanlar. Tıkırdıyorlar, tıkırdıyorlar, mini mini fincanlar. Pofuduk pofuduk tavşanlar, uzun kulaklı tavşanlar. Hopluyorlar, zıplıyorlar, pofuduk tavşanlar. Kocaman kocaman kamyonlar, gümbür gümbür kamyonlar. Gaza basıyorlar, frenliyorlar, kocaman kamyonlar. Kocaman kocaman kamyonlar, gümbür gümbür kamyonlar. Gaza basıyorlar, frenliyorlar, kocaman kamyonlar.
Ay, iyi mi acaba?
Çok tuhaf bir rüya gördüm. Saatler, fincanlar, tavşanlar, kamyonlar. İyiyim iyiyim. Sadece sizden özür dilerim. Gereksiz yere strese soktum sizleri. Halbuki sakince planlayıp eğlenerek yapabilirdik tüm işleri.
Canım arkadaşım. Önemli olan iyi olman. İşler yetişir.
Evet, yeterince zamanımız var.
Bulaşık makinemiz bozulmuş. Kirli fincanları sizde yıkayabilir miyim?